Öpeyim ağam.
Hoş geldin komutan.
Hoş bulduk Hasan.
Ne o? Tebdili kıyafetle gezersin. Osmanlı taktikleri burada sökmez komutan. Anlat bakalım. Gecenin körü Ölmez Hasan'la derdin ne?
Seni yiyen sağ olsun. Küçük bir anlaşma yaptık.
O mesele. Benim yeğen ya. Bir bacımın bir oğlu. Değil mi lan?
Öyledir ağam.
Bunun anasını çok severim ben. Bacılıktan ziyade analık yapmıştır bize. Yedirmiştir, içirmiştir, yeri gelmiş paklamıştır. Emeğini inkar edemem. Lakin bu deyus tevekkili babasına çekmiş olacak ki yediği kap Osmanlı'yı sonumuza kadar yedirirsin. Söyle bakalım komutan. Yoksa üç kurşun da sana veretmeyeyim. Derdin ne?
Hesap sormaya gelmedik. Kardeşliğe, yoldaşlığa geldik.
Olmaz olsun Osmanlı'nın yoldaşlığı.
Zaman ayrı düşme zamanı değil Hasan. Yunan geldi. İzmir düştü. Yakında bu dağlara da dayanırlar.
Varsın dayansınlar. Geleceği varsa göreceği de var. Ha Osmanlı, ha Yunan. Bize fark etmez. Başka söylemek istediğin bir şey var mı komutan?
Sizleri iyi biliriz. Zorda yaşarsınız. Zora kurşun sıkarsınız. Ekmeğinizi aslanın midesinden söküp alırsınız. Adamı da zorla bulursunuz, koyuğu da. Lakin zorlasan da bulamayacağın şeyler var Hasan. Ölmez Hasan. Madem misafirliğe geldik, elimiz boş gelmedik.
Azize, kızım ne oldu?
Yahşiymiş. Prusya malı.
Prusya malı ya. Bunun geldiği yerde daha çok var. Bütün karındaşlarında bu silahlardan olsa, bu dağlara değil Osmanlı, değil Yunanlı, yedi düveli yaklaştırmazsın.
Uzatmayalım o vakit. Ne istiyorsun?
Senin için kapanmamış hesap bırakmaz diyorlar.
Evelallah.
Heh, bak bu hususta birbirimize benziyoruz. Ben de yarım işten hiç haz etmem. Şu dönme Türk subayı.
Yunan ordusuyla gelen herif değil mi o?
Albay Cevdet. Yarın bir gün bu yollardan geçecek. Ve şu işaretli yere varacak.
Derdim belli oldu.
Tam oraya vardığında...
Leşini sermemi istiyorsun değil mi?
Doğru anladın. Pekala. Ölmez Hasan Ağa. Bu işi kıvırabilecek misin?
Kıvırmasına kıvrılır komutan. Hesap görmek bizim işimiz. Ama punduna getirdiğini anlarsan hesabını eşek cennetinde ödersin ona göre.
Buraya kadar sana tezgah kurmaya gelmedim Hasan. İkimizin de hayrına olacak. Sözüme itimat et, pişman olmayacaksın.
O vakit Cevdet'in cenaze namazını kılmaya hazır ol komutan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.